Şarkıların derununda gizli olan bir efsun var sanki. Beni kendine doğru çekiyor. Okyanusun ortasındaki su sarmalı misali. Kurtulamıyorum derin duygudan. Vazgeçemiyorum kendimi ele vermekten. Ve bıkmıyorum derin derin sevda beslemekten. Ne alemde olduğumu bilmeden o alemin içinde ben. Yangın, alev, varoluş peşinde koşarken ateşler çepçevre sarmış etrafımı. Ben ise içinde hapsolmuş bir halde kala kaldım. Hala şarkılar kulağımda terennüm ediyor. Bu efsun, efsun biliyorum artık. Kurtulmanın mümkün olmadığını bilir gibi biliyorum. Biliyorum burada yok olacağımı, eridiğimi görür gibi ve biliyorum burada uçup gideceğimi ruh misali bedenden.